Merhaba arkadaşlar, Gurbetçi Annenin Dünyası'na hoş geldiniz. Bir mübarek Kurban Bayramı günü. Hepinizin Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Allah'ım daha nice nice sevdiklerinizle güzel bayramlar nasip etsin diyorum. Bizim bayramımız bugün böyle yalnız başımıza. Annemler yok, Hakanlar yok, yengemler, abimler yok, Türkiye'deler, bir biz varız burada. <laughs> Böyle bayram yapacağız. Lütfüler var tabii ki, yeğenim burada ama yeğenim çalışıyor. Ne zaman gelir, nasıl gelir, gelebilir mi, yetiştirebilirler mi bilmiyorum. Ben şimdi kahvaltı hazırlıyorum, yumurta kaynatıyorum kendimize. Ha, bu arada Cihan da işte, Cihan'ımın da e, izni yok. Ona da izin almamış, izin vermemişler daha doğrusu. Çünkü Ağustos'ta izin alacak. Yani sizin anlayacağınız böyle bir durumumuz var. Buruk bir bayram ama yapacak bir şey yok. Bu da bizim bayram kahvaltı soframız. Kendimize böyle hazırladık. Kahvaltımızı bir yapalım. Siz ne yapıyorsunuz? Nasıl geçiyor? Anacığım nasıl geçiyor bayram? Abo! Anacığım giyinmiş, süslenmiş, gezmelere gidiyor. Biz burada oturuyoruz evde. Oh!
Gezmelere gidiyor diyor.
Keyfi yerinde. He?
Dedem bir şey yapacağız.
Biz kızımla Elmas ablaya geliyoruz şimdi bayramlaşmaya. Kızım da bayramlık giydi bakın. <laughs> Ay kızım benim. Tatlılarımızı nerede yeriz? Elmas teyzemde bakın. Kabak tatlısı ve burada... Vallahi anamın yokluğunu aratmaz Elmas teyzem, değil mi Elmas abla? Ben Elmas ablayı size göstereyim bir.
Helal.
İzinsiz hiç kimseyi göstermiyorum biliyorsunuz ama Elmas teyzemden bugün izin aldım. <laughs> Dedim ki ne olur bir kere ikimiz çıkalım dedim. Elmas ablam ben ne zaman on bir yaşında mıydım? on bir mi on iki miydi Elmas abla sizle tanıştı.
Bile kadardı işte.
Teyze el abla karış hep neler diyorum işte.
Bile, bile kaç yaşında?
O zamandan beri bu beni kendi kızı gibi hiçbir zaman çocuklarından ayırmadı, değil mi?
Analı kız olduk artık.
Ne aldıysa çocuklarına, oğlanlarına bana da aldı. Hep beraber rahmetli... E, Kartal amcam neyse, o da bir başkaydı ama erken kaybettik maalesef. Neyse, mekanı cennet olsun, onu da andık buradan.
Mekanlar mekanlar cennet olsun.
Ve burada evet, hayırlı bayramlar.
Hepinize hayırlı bayramlar, kurban bayramımız mübarek olsun.
Mersin, kendisi Zonguldaklı. Onun sayesinde ben Zonguldak'a da gitmiştim Çaycuma'ya. Mersin'de evi var, oraya da gitmiştik. Hatta ben soranlara diyorum ya ben Mersin'i Zonguldak'ı tanıyorum diye. Beni götürmüştü. Özel beni götürmüştü yanında. Ve burada bir oğlan çocuğu. <laughs> Benim için daha bu böyle küçücük oğlan çocuğu. Bu Ahmet de benim elimde büyüdü değil mi Ahmet?
Aynen.
Ay bu Ahmet'le ben bu Ahmet'ten neler çektim biliyor musunuz?
Az kahrımızı çekmedik.
Ama sağ olsunlar, var olsunlar. Aynı kardeşim gibi cidden Elmas ablam, teyzem.
Analı kızlı gibiyiz artık.
Evet, analı kızlı gibi böyle büyüdük. Burada da kızlar. <laughs> Bu da Ahmet'in kızı Azra. Maşallah. Hepsi büyüdüler. Bakın böyle yan yana oturdu. Ha, hemen hemen kızlarının yanına geçer. Bak bak nasıl geçer Elmas abla. Gel bakayım kızın Azra'nın yanına gel. Torunu.
Seviyorum ya.
Bak hepsini çok seviyorsun değil mi torunları?
Torunlarımı.
Ya gördünüz mü? Ay kıyamam. Çok tatlısınız maşallah.
Ay.
Mileyim yumurta lazım. Freiland. Bak içine.
Heh, iyi al. Tamamdır. Süt de lazım. Süt ön tarafta.
Welche Süt die da?
Ee, hayır Miley, laktozsuz süt lazım.
Egal, lass mal Papa verarschen, dann kann er mir
Bak bak babasını kandıracakmış. Al.
Boah, ich hab's nicht.
Bir. Ay, yumurtanın üzerine koymayalım. Şöyle çek şunu önce. <laughs> Nasıl taşıyoruz? Şimdi ne lazım? Marmelade, reçel almaya Miley. Reçel. Reçeller nerede? Şurada. Şurada, şurada. Glück marmelade lazım.
Glück.
Glück, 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 glück.
Wah!
Aha.
<laughs>
Aa, bunların hepsi var ha. Bu Sauerkirschen ama.
Ein Locken.
Himbeeren, Erdbeeren. Himbeeren burada. Evet, en güzeli Himbeeren.
Himbeeren. Eee.
Bayram Miley'in bugün ha? Shein siparişlerin ikinci bölümü geldi. Ay Miley'im, hadi be. Hadi iyisin yine. Alışverişlerim bu defa Rewe'den Fischstäbchen aldık. Kellogg's, yumurta, tost ekmeği, bu Grießknödel. Bunlar irmik topları. Böyle akıtma kesilmiş. Miley bunlarla çorba yapacakmış. Bir de Maultaschen, Gemüse, sebzeli. Böyle bir smoothie. Cappuccino'yu, cappuccino. Bu da vanilya. Bu vanilya aroması gibi bir şey. Süt. Dört tane. Peynir aldım. Şey, e, börek yapmak için. Bu Glück marmelade. Frambuazlı. Çok lezzetli oluyor. Ve yumurtayı gösterdim değil mi? Yumurta. Miley de Shein eşyalarını buraya böyle yaydı ortalığa. Onları deniyor. Miley, oluyor mu çoğunluk?
Oldu. Sadece bu e, biraz uzun oldu.
Bence oluyor. Bu biraz uzun ama bakayım. Oo, bu güzelmiş kız. Üst. Çok hoşuma gitti. Böyle şey öğrenci gibi oldun böyle şuyla. Tipe bak. <laughs> Tipe bak. Güzel oldu da işte bu boydan biraz.
Evet. Bak bir de bunu aldım. Bak yeni.
Bakayım telefon kabı. Bunu iki euro muydu bu?
Bir. Bak.
bir euro.
<gasps>
Açıp kapatabiliyorsun burasını bak. Şarj yerini. Güzelmiş. Burada bir tane jeans pantolon.
Don.
Don. <laughs> Don. Bu tişört uzun böyle. Bu ceket. Böyle sweetie kısa biraz.
Anne, du machst schon wieder alles und faltet es jetzt wieder.
Ne yaptı annesi? Kim katlayacak bunlara şimdi? E gösteriyorum kızım, ne yapayım, ben yardım ederim sana. Böyle bir şey top. Bu da şeyli böyle yakalı uzun kollu. Bu yine beyaz bir tişört. Şurada bir tane mayo var. Burada da bir tane böyle yine şey. Ne bunun adı?
Jetzt kommt mein Hosenrock an.
Pantolon etek mi? Bu da uzunu ceketin böyle. Lütüler de gelemeyecek. Dedi hala bayramın ikinci veya üçüncü gün gelelim artık dedi. Ben de tamam dedim. Çalışıyor arkadaşlar. Çalışınca normal ne yapacaksın? Olacak o kadarlık.
Schau mal in die Richtung, ich will mich jetzt mein Badeanzug anprobieren.
Bu ne yapıyor ya? Şu tarafa çevir kamerayı diyor. Ne yapıyorsun sen?
Anne, ich komme nicht raus.
E çıkamazsın öyle işte. Johannisbeere. Bunun adı Türkçe Frank üzümü mü? Bizim bahçede ya bu. Robert bunu topladı şimdi ayırdı dallarından. Böyle yiyecek sözde ama çok ekşi diyor. <laughs> Limondan da ekşi diyor. Aslında bunun reçeli çok güzel. Komşum geçen bana yapmış getirmişti. Hatta geçen yılda vermişti. Ben Fischstäbchen kızartıyorum. Bayram günü. Vallahi hiç yemek yapmak canım istemiyor.
Anne, ben bunu yapacağım. Bak sana göstereyim, bir de bunlara göstereyim.
Ya şeyleri mi? Çorbanı mı yapacaksın sen? İyi hadi sen de çorbanı yap.
Banane, da, Hadi.
Vallahi kimse gelmeyecek nasıl olsa. Ne gereği var şimdik.
Bak bir de bundan.
Ne? Robert'ı da semil almaya gönderdik. Semil içine koyup fish, fish burger yapacağız biz bugün. Fish burger. Böyle ister et suyuna, ister sebze suyuna önce maultasche'leri atıyorum. Bunlar biraz fazla şey olması lazım, kaynaması lazım. Şöyle yedi sekiz dakika. Normalde kurban eti yenilir Kurban Bayramı'nda evde ama ben kurbanımı e, Türkiye'ye gönderdim. Çoğunlukla zaten Türkiye'ye gönderiyorum. Çok nadir yani burada kesiyoruz. Kaç sene önce kesmiştik burada. Orada yiyenlere şifa olsun inşallah. İnşallah Allah kabul etsin tüm kestiğimiz kurbanları. Robert diyorum herhalde semilleri yapmaya gitti daha fırına. Nerede kaldı bu? Bir adım yerde Allah'ın aşkına arabayla gitti bir de. Kirayı da götürdü. Bu Kirayla şimdi gezmeye gitmesin. Bana kızart balıkları dedi aklın sıra. Kızarttım. Miley sen çorbanı hemen şey yap kızım. Gel senin çorban pişti.
Ja. Wo ist eine Fledle?
Onu sonra içine koyuyorsun. Fleyle bunun içinde erir, üstüne koyuyorsun ya kızım. Bilmiyor musun? Fleyle akıtmayı. Şöyle.
Anne, ben çok güzel bir fotoğraf çektik. Şimdi size.
Evet çok güzel resimler çektik Instagram'a. Allah'ım ya Rabbi. Aa ne güzel göründü ya Miley. Evet. Böyle. Ay görünmüyor da şimdi.
What
Miley bir dur dur dur. Görünmüyor da şimdi. E, eğemeyeceğim vallahi eğemeyeceğim. Yoksa dökülür hepsi. Akıtmayı böyle sonradan koyuyorsunuz.
Und was angelassen.
Kapat kapat, ocağı unutmuşum. Ocağı unutmuşum. Benim işim öyle işte. Heh, hadi gel seninkini bir götüreyim.
This is the best mom, okay? So job.
Ah, this is the best mom. Gel. Johannisbeerler bunlar. Fazla kalmamış. Robert çoğunu toplamış zaten. Şu iki dal kalmış. Şurada. Gerisi bitmiş, toplamış. Oo, bu sene az vermiş. Normalde daha çok oluyordu. Şimdi Semralara gidiyoruz. Hem bayramlaşıp gelelim hem de Eda'nın doğum günü. Eda hat birthday heute. Bugün annesiyle gelecekmiş. Miley'im de bakın okul çantasını da aldı geliyor. Allah'ım. Bugün okul e, yoktu ya ona. Dersleri varmış. Onları yapacakmış. Derslerden geri kalmayacakmış benim kızım. Almanya'da Streber sagen die, gell? Böyle çok çalışkan. Hadi sen.
Robot sürüyor arabayı, gördünüz mü? Araba sürmesini sevmeyen adam. Allah'ım biri de öne oturacağım diyor.
Danke.
İyi otur hadi bari. Baba ailesi.
Bayram, Family Baba.
Elinizi öpmeye geldik. Elinizi öpmeye geldik. Arif Bey paraları yok. Çıkar bakayım hadi. Sen büyüksün.
Alles Gute Bayram.
Bakışa bak. Alo. Öp öp öp. Hand küssen. Öp elini öp.
Öptüreceğim şimdi.
Hä?
Ne?
Ich bin aber größer als du.
Sen
Elda. <laughs> Arif ben senin elini öpmem ha.
Bayramımız mübarek olsun Ayşe, senin değil.
Sen öp bakayım hadi. Herkese öptürüyorum.
Bizim karnımız toktu. Karnımız tok. Bakın. <laughs> Semra yemek yapmış önümüze koydu hemen. Robert, du hast gesagt, du hast keinen Hunger.
Eigentlich nicht, aber ich muss jetzt essen. Aber schmeckt, schmeckt aber gut.
Du musst essen. Semra şey Yelda diyor ki buraya gelinir de diyor yemek yenmez mi? O nasıl işmiş diyor. Ben bunun cidden hepsini yemem Arif. Nasıl yiyeceğiz? Arif sen yersin artanları da.
Ayşe sen harbiden kafadan kırıksın ha.
Niye?
Oğlum buraya geleceğim, burada yemek olur. Niye evde gidip yemek?
Tamam da tam geleceğimiz belli değildi. Belli değildi. Wir wussten yani.
Gelmeseydin bari oğlum. Allah Allah.
Der schmeißt uns gleich raus. Haberin olsun atacak bizi dışarıya şimdilik. Miley paraları topladı paraları. Bunlar ne kız? Ben de çocuk olmak istiyorum. Ver şunları. Miley Türkiye'de harcanalım mı ikimiz? Alo.
Ja, ich.
Ya ey. Gel kız gel kız gel gel gel. Semra bakmayın oradan. Şunların bir bakışı var Arif'le şeyin, Robert'ın. Hele Arif'in bakışını. Önce Arif'in bakışına bakın, surata bir bakın surata Allah'ın aşkına. Görünüyor mu buradan surat? Robert senin surat darf ich dein Gesicht mal sehen? <laughs>
O da gülüyor, o da gülüyor.
Ya weil ihr so schaut. Semra ile Cim'le bugün pişti olduk bakın arkadaşlar. Göster kız göster.
İşte o, öyle mi deniliyor?
Bak bak takını göster. Bakın üzüm üzüm kolyelerimiz. Bir de üzüm küpelerimiz Semra'nınki de. Kapıdan girdim diyor ki bana pişti olduk diyorum. Neremiz pişti olduk? Kıyafetler aynı değil. Diyor ki takılarımız takılarımız. Nilgüncüğüm bak bu videoya bakıyorsan kardeşim bak. Ne güzel olduk.
Evet, çok güzel.
Takılarımız çok güzel. Şunların gülüşüne bak. Arkada suratlar böyle. Ha, bunlar ne anlatıyor?
Birer de bize takı alsanız.
Wollt ihr auch was, Robert? Auch sowas?
Ya ben şimdi konuşmuyoruz.
Robert, willst du, willst du auch so eine Kolye?
Benimki pembe olacak ama.
Pembe, Rob, äh, Arif will eine in Pembe, in Pink. Du auch?
Ja, ja, wenn dann pink.
Wenn dann pink. <laughs> Evet gösterelim size dedik yani böyle takılarımızı. Biz böyle kardeş kardeş takı.
Benimki daha güzel Ayşe. <laughs> Benim benimkiler daha güzel değil mi?
Aynı kocasına çekti. Kocası gibi muhakkak bir şey sokuyor. Ne güzel aynı. <laughs> Fena ya.
Sizin saçlarınız da mı aynı renk lan?
Evet.
Ne? Saçlarımız mı?
Saçlarınız da aynı renk.
İkiz. İkiz kardeşler.
Bizi hep böyle, bizi böyle gördükleri zaman kardeş zannediyorlar.
Ama gerçekten çok çok kardeş.
Be beyin de aynı.
Beyin de aynı evet.
İçi boş.
Semra ne diyeceğiz <laughs> şimdi? Seninki dolu da bir faydası var mı millete?
Yok.
Hiçbir faydası yok. Aynen.
Yok. İnkar etmiyorum ki ben.
<laughs> Neyse kapatalım. Ayıp olacak. Semra kendine böyle hula hoop e, Reifen diyorlar Almanya'da. Türkçe'de bilmiyorum. Böyle hani belde döndürüyorsun ya. Onu almış. Miley de böyle orada onu denedi. Ben bunu tabii orada telefonumla çekim <laughs> yaptım Instagram'a. Şey yapmaya. Kameramı çıkaramadım o anda. Miley becerdi ama Semracığım da beceriyormuş bunu. Tabii kameranın önünde yapmadı. Silas'ıma bakın. Beni özlemiş. Buraya geldi, yanıma oturdu hemen. Ben seni yerim aşkım. Sen beni özledin mi? Miley gitti yatmaya. Saat onu çeyrek geçiyor arkadaşlar. Yarın okul yok yani yarın da tatil vermişler ona. Bir önce bir gideyim mi gitmeyeyim mi diye düşündü, derslerimden geri kalıyorum diye. Bugün bir de Latince dersinde yeni şeyler öğrenmişler. Ondan geri kalacağım diye korktu. Bir de sonra dedi ki zaten sene sonu evde öğrenirim dedi. Sene sonu. Çünkü şurada kaldı kaç gün? yedi sekiz gün okul kaldı. Yani fazla ders yapmıyorlardı ama yeni yeni şeyler tabii ki şey yapıyorlar. E, derste var daha. Bayram vlogum ne kadar uzun oldu bilmiyorum tabii ki. Montaj yaptıktan sonra görüyorum yani. Siz şimdi ben böyle diyorum ya, ay ne kadar uzun oldu bilmiyorum diyorsunuzdur ki aa, bu videoyu görmüyor mu? Ama böyle çekim yaparken görmüyorum. Ancak montajlayınca görüyorum. Her geçen gününüzün değerini bilin arkadaşlar. İnanın yani bazen ben tabii ki insan bunu belirli yaşa geldikten sonra anlıyor. Gençken bu kadar anlaşılmıyor. Ama belirli yaşa geldiğin zaman insan diyorsun ki Allah'ım yaşadığım bugüne de şükür, çocuklarımın veya sevdiklerimin yanında olduğum güne de şükür, yani sevdiğim insanların, sevdiklerimin yaşaması, huzurlu, mutlu olmasına bin kere şükür. Yani bugün Mile'ye de anlattım mesela, Elmas abladan gelirken, bak kızım dedim, sevdiklerinizin çok değerini bilin, bak zaman ne çabuk geçiyor. Böyle görüyorum Elmas ablam olsun, annemler olsun. Beraber olduğumuz zaman böyle eskileri konuşuyoruz, neler yaşamışız, neler olmuş, hayatımızdan neler geçmiş. Ondan sonra bir bakıyorsun ki hepsi hayal olmuş, böyle sanki saniyede olmuş bitmiş hepsi. Öyle geliyor insana yani. Ondan sonra diyorsun ki keşke daha biraz daha zaman geçirseydik beraber. Keşke daha çok değerini bilseydik. Hep öyle düşünüyoruz. Allah'ım daha nice güzel bayramlar göstersin. Nice sağlıklı bayramlar göstersin. Sevdiklerimizle beraber güzel günler, güzel yaşadığımız günler göstersin. Rabbim hepimize, cümlemize göstersin. Bu çok önemli. Bunu da sizlere canı gönülden sizler için de diliyorum arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Her şeyin değerini çok iyi bilin. Sevdiklerinize sıkı sıkı sarılın. Hiçbir zaman bırakmayın. Birbirinizi kırmayın. Kırgınlıklar çok kötü bir şey. İnsan çok pişman oluyor sonradan ama işte bir hani derler ya, bir şey kırıldığı zaman ne kadar düzeltsen bile yani bazı şeylerin dönüşü olmuyor. Ama eğer varsa, şimdi demeyin buradan nasihat veriyor bize diye. Eğer varsa kırdığınız insan, kırıldığınız insan affedin daima.
Hepimiz bir gün gözümüzü kapayıp gideceğiz. Yani böyle gidilmesin, böyle olmasın istiyorum. Tabii benim de var kırdığım insanlar, benim de üzdüğüm insanlar var. Gönüllerini almaya çalışıyorum. O kırgınlığı biraz olsun aradan kaldırmaya çalışıyorum. İnşallah başarabiliyoruzdur. İnşallah. İnşallah diyorum. Videoma <laughs> destek amaçlı bir beğeni arkadaşlar. Çok konuştum yine, kusuruma bakmayın. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir dahaki videomda tekrar görüşelim diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.